Evet, Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız, sevgili LGS Tayfa. Sınavımız bitti ve matematik soruları, daha doğrusu tüm sorular yayınlandı. Biz de matematik sorularını inceleme fırsatı bulduk, çözdük. Dolayısıyla bu videoda sizlerle beraber özellikle de çok merak edilen bu matematik kısmı nasıl geçti acaba? Genel ortalama ne olabilir? Kolay mıydı, zor muydu? Biraz daha böyle öğretmen gözüyle sizler için değerlendireceğim. Tabii ki de yine sizlerin yorumlarına da baktık. Anketlere baktık. Hatta şimdi de hemen son anketi tekrardan açmak istiyorum. Karşımda dursun şöyle. Oradan da biraz sizlerin yorumlarına da bakacağım. Ve genel olarak acaba matematikte neler olabilir? Hangi netle hangi yüzdelik dilime girebiliriz şeklinde bir konuşma yapacağız. Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şuradan bir başlayalım. Genel ortalama ne olur? Şimdi gençler çok kolay diyen arkadaşlarımız var ama gerçekten aşırı aşırı kolay diye söyleyemem. Şu kıyaslamayı yapabiliriz. Geçen yıllara göre belki bir tık daha kolaydı diyebiliriz. Onun da sebebi ne biliyor musunuz? Kolay soruların, hani kolay klasmandaki soruların gerçekten kolay olması. Mesela açıyorsun birinci soruya bakıyorsun, üslü sayı sorusu. Ya temel üslü sayı sorusu olmuş. Gerçekten temel düzeyde bilgisi olanın çok rahat, o boyanmayan kutu sorusu mesela çok rahat yapabileceği bir soru. İşte aşağıya iniyorsun, ikinci soru toplama, yani bilimsel gösterimle özür dilerim, bu bilimsel gösterimle, bilimsel gösterim sorusu da kolay. Burada da toplama sorusu, yani ufak bir dönüşüm yapıp çok büyük çok küçük sayılarda, pardon tamam bu bilimsel soruymuş ya. Bilimsel gösterim sorusu bir dönüşüm yaparak topluyorsunuz ve sonuca bu şekilde ulaşabiliyordunuz. Bu soru çok kolaydı. Üçüncü soru dikdörtgen kare olan soru, alanı soruyordu, dikdörtgenin alanını. Aşırı derecede kolaydı diyebiliriz. Dördüncü soru yine terazi denge sorusu. İnanılmaz derecede kolay olduğunu söyleyeyim. Yani her öğrencinin hemen hemen yapabileceği sorulardı belki. O şekilde nitelendirebiliriz bunları. Hele 6. soru mesela işte ürün sayısı, toplam süre vesaire. Hani normal bir problem sorusu gibi olmuş. Hani 5. 6. sınıftaki bir öğrencinin bile odaklansa çok rahat çözebileceği soru olmuş. Cebirsel ifade sorusu da hakeza öyle. 8. sorudan itibaren biraz daha seçici, eleyici tarz sorular başlıyor. Mesela çilekli muzlu süt sorusu. Yani Türkiye'de ben eğer yanıtları kaç kişinin verdiği söylenirse bence yarı yarıya bölünmüştür. A şıkkı ve D şıkkı üzerine 3/8 mi 8/3 mü diye gerçekten ikiye bölebilecek bir soruydu ve çok da güzel çeldiriciydi bence A seçeneği de. Dolayısıyla orada bir gidebilir pek çok kişi. Ki yanlışa da gitti mi biliyorsun, yanlışlar doğruyu da götürüyor. O yüzden sıkıntılı bir süreç. Pisagor bağıntısının olduğu biraz da hafif denklemle karışan soru 12. soru, bu sarı mavi kutunun olduğu AB doğru parçasının sorulduğu soru mesela. Bu da gerçekten bence seçici bir soruydu. Onun bir altındaki 13. soru işte x kare x artı 2, ondan sonra bir 2 santim daha uzayan soru, cebirsel ifade sorusu. Gerçekten bu da güzel, eleyici bir soru olduğunu düşünüyorum.
Olasılık sorusu, bu takvim sorusu diye söyleyelim. Yine orada da güzel bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok kolaydı diyemezsiniz mesela bu tarz sorulara. Eğim sorusu da çok kolaydı diyemeyiz. Hani böyle lap gördüm çözdüm hocam yapıştırdım cevabı diyemezsiniz. Mesela açı kenar bağıntısı ile ilgili 16. soruda yine çok böyle rahat çözebileceğimiz, her zaman görmeye alışkın olduğumuz bir soru tarzı değildi. Yani enteresan, değişik sormuşlar. Sonra en zor sorulardan biri mavi çizgi olan yaklaşık değer sorusu, işte topun gittiği yerle ilgili olan, topun durduğu yerle ilgili olan soru kesinlikle eleyici sorulardan biriydi. Onun dışında dediğim gibi ortalama, genel ortalamaya geri dönecek olursak çok az bir miktarda artacağını düşünüyorum. Hani tüm ortalamadan bahsediyorum bakın. Şu an tabii kaç kişinin girdiğini bilmiyoruz ama yaklaşık 1 milyon 50 bin civarında öğrenci herhalde girmiştir. Dolayısıyla da bu ortalama genele baktığımızda matematik için bir tık artacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi sebebi bu. Kolay soruların gerçekten kolay olmasından dolayı. Hani 3, 4, belki bunu 5'e kadar çıkartabiliriz. 5 soru direkt temel bilgi düzeyindeyseniz yapabileceğiniz sorulardı. Yani 5 net civarında çok rahat yapılabilecek bir sınavdı. Dolayısıyla bunu söyleyelim. Ama diğer taraftan hedefi olan esas mevzulara geçtiğimizde, yani üst sıralara gittiğimizde de üst sıralarında karışacağını söyleyebilirim. Diğer derslerden bağımsız konuşuyorum şu an matematik için. Çünkü burada da kitleyen soru yoktu. Yani ulan bu soru ne böyle acayip bir soru gelmiş diyebileceğimiz bir soru yoktu. Bir de şöyle de bir avantajı oldu sayısalın. Matematikte o dediğim hani kolay sorular gerçekten kolaydı ya. Öğrenciler oradan zamanı yakaladı. Yani yakaladınız. Mesela birinci soruya bir dakikadan fazla uğraşan bir öğrencinin, üst sıralardan bahsediyorum bu arada, çok iyi öğrencilerden bahsediyorum. Çok fazla yoktur. Oradan zaman çalındı, alındı, kazanıldı daha doğrusu. O zamanlar işte o alınan fazla zamanlar, ek süreler ne oldu? İşte bu zor sorulara uğraşılması için eklendi. Dolayısıyla da üst sıralar gerçekten karışacağını düşünüyorum. Özellikle bak daha spesifik konuşmak gerekirse, hani biraz da geçmiş yıllara da bakarak düşündüğümüzde bu sınav için şunu söyleyebilirim. 15 net üstü yapan, matematik özelinde konuşuyorum, %1, 2, 3 o dilimler civarına girecektir. Yani esas bomba yerler bence zaten oralar. %3'ün üstünde, yani %1'lik, %2'lik, %3'lük dilimlerdeki okullar zaten biliyorsunuz. Kaliteli okullarımız, yani ülkedeki en iyi okullar arasında. Dolayısıyla da %3'ün altına düşmek için bu sınavda 14-15 matematiği sanki geçmeniz gerekiyor gibiydi. Tabii ki de diğer derslerden bağımsız yine konuşuyorum. Diğer derslerde çok batırmadığınızı varsayarak bunları söylüyorum. Ama tabii ki de bir Türkçe gerçeği var. Türkçe noktasında çok çelişkili olduğunu söyleyen arkadaşlarımız var. Türkçe'de belki sıkıntı yaşatmış olabilir. Türkçenin bu karışık olması vesaire. Dolayısıyla ondan bağımsız olacak olursak, yani Türkçeyi Ortalama beklediğiniz ölçüde yaptıysanız eğer %3'ün altına düşmek için de 15 neti sanki geçmemiz gerekiyor gibi duruyor. Peki daha çok yığılmalar nerede olur diyorsanız da 8 net üstünde, yani 8-12 net arasında müthiş bir yığılma olabileceğini düşünüyorum yine ben. Burada tabii kazanan öğrencilerden, hani %10'luk dilimin altına düşenlerden bahsediyoruz. Genel ortalama, yani ülke ortalaması, tüm öğrencilerin ortalaması 3 net 4 net civarında olacaktır ama bu açıklanmıyor zaten. Bildiğimiz birkaç yıl önce açıklanmıştı. 2-2,5 civarında oluyor. Çünkü biliyorsunuz öylesine giren arkadaşlarımız da oluyor maalesef, ya da sallayıp çıkanlar ya da hiç soruyu okumayanlar oluyor ne yazık ki. Dolayısıyla o sıfırcılar diyelim ortalamayı düşürüyor. Ama kazananlar arasında 8-12 net arasında bir yığılma olacaktır. 14 ve üstündeki arkadaşlarımız %3'ün altını bence garantiler. 10 civarında işte o 8-12 net dediğim aralıkta olan arkadaşlar için de bence %10'luk dilimi sanki öngörüyor gibiyim. Yani %10'luk dilimin altına düşeceklerdir ki %10'luk dilimin altına düşmek de aslında nitelikli bir lisenin kapısını ciddi anlamda aralayan bir durum. %10'un altı. Burada tabii ki de 7-10 net arasında değerlerde olanlar için söylüyorum. Diğerlerinde de iyi olmalısınız. Yani bu 8-12 diyelim daha doğrusu. 8-12 arasında olan arkadaşlar diğerlerinde de, diğer bölümlerde de çok fazla batırmadıysa ondan bahsediyorum. %10'un altına rahatlıkla ineceklerdir diye düşünüyorum. Bir diğer nokta yine sınavın zorluğunu da bize yansıtacak kısım. 500 tam puan alan arkadaşlar geçen yıl 97 kişiydi. Bu yıl bunun üstüne çıkarız diye tahmin ediyorum. Çünkü tamam, yine bir Türkçe'ye bir ayrı parantezi bırakmak gerekiyor. Orada bir sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız olmuş ama anketlere baktığımızda en zor dersin yine matematik olduğu öne çıkıyor. Yani bu da bir gerçek. Şimdi ilk yorumlara baktığımızda evet matematik çok kolaydı hocam vesaire yorumlar çok görüyorum. Ama tabii bunu arkadaşlar belki de sınavı iyi geçenlerdi. O da olabilir. İyi geçmeyenler yorum yazmıyor olabilir. Yani şu an matematiğin zor olduğu noktasında %60'ı geçen ortalamalar var. Tüm her yerdeki anketlere de bu arada takip etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla da matematiğin bu noktada yine belirleyici olan en zor ders çıkabilir gibi de düşünüyorum bakın. Sınav içerisinde değerlendiriyorum. Elbette ki geçen yıllara baktığımızda ben bir eğitimci olarak bunu daha önce de söyledim. Matematiğin bir tık daha kolay, kolay da demek istemiyorum aslında ama normal hazırlanmış çok doğru bir cümle olacaktır. Normal bir sınav hazırlandığını söyleyebilirim. Yani kolay sorular gerçekten kolaydı. Bu çünkü kanayan yaramızdı. Geçen yıllarda kolay sorular çok kolay değildi. Böyle lap diye bakıp yapamıyordu öğrenciler. Bu sene işte o tarz olan sorular 3, 4, ben işte dedim ya 5'e kadar çıkartabiliriz. 5'e kadar soru, 5 soru kadar yani gerçekten temel düzeyde olan her öğrencinin yapabileceği soruydu.
Tabii ki de hiç bakmayandan bahsetmiyorum artık da. Temel düzeyde olan öğrenciler matematikten 4-5 yapabilir. İşte geçen yıllarda maalesef bu yoktu. Dolayısıyla o yüzden ortalamalar ciddi anlamda düşüyordu. Bu sene bu var. Yani kolay sorular gerçekten kolay ama eleyici soruların da olduğu bir gerçek. Tamam, çok böyle kitleyen soru yoktu. Çok aşırı zoru yoktu ama kesinlikle eleyici sorular da vardı. Onlar zaten belirleyecek üst sıraları. Dolayısıyla üst sıralar karışacak. O yüzden söylüyorum. Dediğim gibi tam yapanlar da, yani 500 puana erişenler de bu sene herhalde 300'ün üstünü geçer diye tahmin ediyorum. Belki 500 civarında olabilir. Çünkü matematik noktasına çok darbe yemeyecek bu full'e oynayan arkadaşlar. Benim öngörüm o. Çünkü ciddi anlamda hazırlanan bir öğrenci bu matematik sorularının altından kalkar. Yani üstesinden gelir diyelim. Fen ve Türkçe noktasında işte sıkıntılar var. Onların bir tık daha değişik, geçen yıllara göre farklı olduğu söyleniyor. Bakalım, ama bu yine de çok engel olmayacaktır. Yine üst sıralar için söylüyorum. Top noktada 500 puanda bir artış yaşanacak diye tahmin ediyoruz. Bakalım, tabii ki de şu an kesinlikle yorum yapması çok güç. Biz de biraz işte geçen yıllara bakarak ortalama bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Biraz da sizlerin yorumlarına, anketlere bakarak konuşmaya çalışıyoruz. Ama kesinlikle 30 Haziran'dan sonra her şey netleşecek. 30 Haziran bir gelsin, sonuçları alalım, İstatistikleri bir görelim. Yüzdelik dilimlerimiz ne kadar, kaçtayız, nerelere gelmişiz, ülke ortalamaları ne olmuş. Bunlara göre zaten sınavın hem zor kolay olduğu daha netleşecek. Hem de tabii ki de biz hedefimize ulaşabilir miyiz, ulaşamaz mıyız? O noktalarda daha net fikirler edinebileceğiz. Dolayısıyla oraya kadar lütfen şu an sadece keyfini çıkarın. Tatilsiniz artık, sınav bitti. Bu yüzden ufak ufak biz yine arada tercih videoları sizler için paylaşacağız. Yine yorumlarımızı yapacağız. Ama onun dışında lütfen beklediği gibi olmayan, özellikle beklediği gibi geçmeyen arkadaşlar için söylüyorum ki moral bozmak yok, tamam mı? Her şeyi 30 Haziran'dan sonra daha net konuşabileceğiz. Şimdilik sadece tatilin keyfini çıkarın diyorum ve bu videoyu da burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşeceğiz. Daha güzel haberlerle, daha keyifli içeriklerle inşallah görüşelim. Umarım da hepiniz istediğiniz yerlere gidebileceksiniz. Ama merkezi yerleştirme ile, yani LGS puanıyla, ama doğru tercihle yerel yerleştirme üzerinden istediğiniz okulları bir şekilde edinmeye, kazanmaya çalışacağız, tamam mı? Doğru tercih önemli. Bunların da detaylarını kanalda paylaşmaya devam ediyor olacağız. 9. sınıf matematikte de yine beraberiz zaten. Dolayısıyla da güzel günler bekliyor bizi diye düşünüyorum. Lütfen ümit kırmak yok, moral bozmak yok, tamam. Hadi tatilin keyfini çıkarmaya gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünce de kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalmaya devam edin. Hoşça kalın.